Uzak kaldı bana burada.
Ha?
Hemen uzak.
Değil.
Çok nerede?
Bin bin hadi bin. Bir şey Bakmaz.
Ya, bak ters ters bakıyor.
Hadi biz de bin. Hadi kulağından yapış hadi. Atla. Bismillah. Hadi atla atla.
Ya, bir şey yapmaz değil mi?
Bir şey yapmaz yapmaz. Hadi bin. Hadi oya ova. Dur. Gidemem. Muhammed gel önden gel önden Muhammed. İşte oğlum gel. Muhammed öne gel. Gel. Tıkı tıkı tıkı. Tıkı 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 de.
Yok bir de ondan sonra ısınır mızlanır ondan sonra.
Zaman abican niye yapıyor? <laughs> Abi ne biçim koşturuyor valla. Ne?
Ulaşmam lazım biraz önce.
Muhammed hızlı geri çık.
Ben de çok gidemiyorum hızlı.
Tamam.
Çüş yavaş oğlum.
Şey var, bir de resim çek.
Yavaş oğlum.